Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Yapı Malzemeleri Mal Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize üç istekli teklif vermiştir. İsteklerin adını okuyorum ilk önce. bir. Meseç İnşaat Limited Şirketi, iki. Selahattin Turan, üç ve son olarak Azra Ada Restorasyon Limited Şirketi. Meseç İnşaat'ın Limited Şirketi'nin teklifiyle ihalemizi başlatıyoruz. Meseç İnşaat bize bu iş için on milyon sekiz yüz yirmi iki bin beş yüz Türk Lirası teklif vermiştir. Uygun diyoruz. Teminat miktarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterliliğine ilişkin tabloyu sunmuş. Var diyoruz. Selahattin Turan'ın teklifiyle ihalemize devam ediyoruz. Selahattin Turan bize bu iş için on üç milyon kırk üç bin iki yüz elli Türk Lirası teklif vermiştir. Uygun diyoruz teklifine. Nakit yatırmış olduğu teminat miktarına bakıyoruz. Teminata ilişkin herhangi bir belge görünmüyor. Teminatı yok diyoruz. Sunulmamıştır. Dolayısıyla teklifi değerlendirme dışı bırakılmıştır. Yeterlilik tablosundaki teminatı bir kontrol edelim. Teminatına ilişkin bir belge arıyoruz. Yine bulamadık. Yeterlilik bilgileri tablosuna var diyoruz. Son olarak Azra Ada Restorasyon'un teklifini açıyoruz. İstekli bize bu iş için on iki milyon yedi yüz altmış bin dokuz yüz Türk Lirası teklif etmiştir. Uygun diyoruz. Teminat mektubunun miktarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterliliğine ilişkin tablosu var. üç isteklinin de teklifini başarılı açmış bulunmaktayız. İdaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti okuyarak oturumu sonlandıracağım. on yedi milyon yüz otuz üç bin üç yüz elli bir Türk Lirası altmış yedi kuruştur. Katılımcılar